Denize kadar ırmak idi adın, gerisini bırak denize vardın. İnci hayal değil ki deniz olana, ya altın neden hayal olsun ona? Her bir dalgada bir cevher bulasın, İnci mercan yakutlar bulasın. Budur sermaye bu bahre dalana, Arı dirlik gerek cevher bulana. Yendi tevazu yüz bin çevikeri ve zapt etti bütün deniz ve kaleleri. E, ne demişler? Tevazu edeni define bekler. Böyle yüce yer gözeten de derde dert ekler. Tevazuyla gelse meydan senindir. Cevher senden çıkar. Maden senindir.